Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Size hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçtiğimiz hafta döviz ve altın fiyatları nasıldı? Bir dalgalanma var mıydı?
Merkez Bankası faiz kararından sonra hafiften biraz yukarı bir yönlü bir atak içinde. O da çok değil yani. O da 0,2 kuruşluk bir atak içinde. Fiyatlar normal stabil diyebiliriz.
Peki bu hafta fiyatlarda nasıl bir beklentiniz var sizin?
Ya daha doğrusu şu anda öyle çok da sert bir hareket beklemiyoruz işin gerçeği. Yavaş yavaş böyle hafif hafif yukarı yönlü bir atakları bekliyoruz işte.
Peki bir düşüş beklenmiyor mu?
Şu anda düşüşler pek yok işin gerçeği. Daha doğrusu bu ekonomi enflasyonun biraz düşerek oluşundan dolayı döviz fiyatları hafif hafif yukarı doğru bir atak içinde diyebiliriz. Öyle çok da sert olmadan tatlımsı böyle yumuşak bir yukarı yönlü atak diyebiliriz.
Peki Filistin-İsrail Savaşı'nın etkileri hala sürüyor mu?
Ya o kadar eskisi gibi sürmese de hafiften var, öyle çok da değil.
İlk başta daha sert bir etki vardı. Şimdi piyasa koşulları daha fazla alıştı sanırım.
Aynen öyle bir şu anda alışkanlık içinde yani bir şey yok. Öyle bir anormalden önce bir durum şey yok. Söz konusu değil yani.
Peki bu hafta altın ne kadar oldu?
Altın gramı şu anda 1860 civarlarında, daha doğrusu 40 ile 50 ile 60 arasında bir dalgalama içinde. Çok da onda da 1-2 gramlık 1-2 liralık bir artış meydanı söz konusu.
Geçtiğimiz haftaya göre ne kadar bir fark var?
Yani %1'e yakın bir artış var diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.